Agartha Pazar serimizin yeni bir bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu sıralar işlerimin biraz yoğunluğundan dolayı videolara odaklanamadım. Bu yüzden kusura bakmayın. En kısa zamanda daha da hızlı haftada 2 veya 3 bölüm atmaya çalışacağım. Yeni bölümde neler almışız, neler satmışız sizleri daha fazla bekletmeden geçelim dostlar. Dostlar şimdi şöyle bir arkadaşımız pazar kurmuş. Doğal Kekuru iç. Bir de 7 IB Glass falan koymuştu. Biraz hesaplı geldi. PM attım. 120'den vereyim dedi. Vergisini düşüp. Şöyle 120 M 60'lardan doğal kekuri 3 alıyoruz. Bir de IB 7'si var. Bakalım onunla da anlaşabilirsek. Arkadaştan da onu da alalım. Bu itemler çok seri. O yüzden kaçırmak istemiyorum. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle şimdi anlaştık. eBay'i de 70'e arkadaştan alıyoruz. Kendisine tekrardan hayırlı olsun diyelim. Güle güle kullansın. Şöyle eBay Rap 1. Bunlar çerez item. Dostlar şöyle yan PC DC yemiş. DC yemişken de ben bir kayda gireyim dedim. Lobo 7'miz vardı no rep. 5 GB almıştık. 556'ya satılmış. Buradan 56 M bir karımız var. Çeken arkadaşa da teşekkür ederiz. Darkwing'i de bir şey yazmaya gerek yok. Onu bu fiyatından almıştım. Aldığımız fiyata da satılmış. Dostlar şimdi şöyle bir ticaretimiz olacak. Arkadaşımızın biri DS satıyor. PM attım. 515 dedi. Buyları 5 GB. Ben de 510 verdim. Makul bir fiyat. Kendisiyle anlaştık. Şöyle sol tarafa çağırdı. No rep bir DS. DS'ler çok seri giden bir item. Şöyle ücretini teslim edelim. Dostumuza da hayırlı olsun diyelim. Güle güle kullansın. Dostlar şöyle bir item alışımız olacak. Bir arkadaşımız da FR0 varmış. Anlaştık. Aynı zamanda da daha önceki serverlarda oynadığım bir dostumla karşılaştım. Kendisine de buradan çok selam olsun. Şöyle FR0'ı 640'a alıyoruz. FR'ler bu aralar yükselmiş. Şöyle arkadaşa da hayrını gör diyelim. Aynı zamanda dostlar az önce bir arkadaşa 8 Chitin Bow 4 parça 8 fabrik varmış. Fiyat verdik. Fiyatımızı beğenmedi galiba. Daha sonradan tekrardan dönüş yaptı. Gel vereyim diye. Şöyle soru yine çağırdık. Üstümüzde para yok. Şöyle bankadan biraz para alalım.
Dostumuz hatta 950 yap. Sana bir adet de Kekuri 3 vereyim dedi. Şöyle 4 parça FP. Bir adet Chitin Bow 8. Bir de Kekuri 3 alıyoruz. 950 M karşılığında. Şöyle itemleri tekrar kontrol edelim. Böyle dostumuza da hayırlı olsun diyelim. Hayrını görsün. Şöyle bir adet Favorin 0 almıştık 135M karşılığında. Onun satışını yapacağız. 142M arkadaşla anlaştık. Buradan karımız 7M. Arkadaşa da hayırlı olsun, güle güle kullansın diyelim. Dostlar yan PC'den satılan itemlerimiz olmuş. Hellbreaker artı 0 almıştık 160M'e. 166M'e o satılmış. Bir adet de 50M Crystal Earring artı 0 almıştık. Bir önceki bölümde göstermiştim. Bu da çok güzel bir fiyata satılmış. Pazarda yoktu. Biraz yüksek koydum, çekmişler. Bunun da karımız 32M. Totalde 2 itemden karımız 38M gibi bir rakam. Çeken arkadaşlara da hayırlı olsun diyelim. Dostlar şimdi şöyle bir arkadaşta Murki 8 varmış. Fiyatını sordum, 12,5 dedi. Ben de 11 GB teklif vermiştim. Kendisi en son 11,5 dedi. Bu arada da altta görüyorsunuz eBay almıştık bir adet Rap 1. O satıldı 76M. 6M oradan da bir karımız var. Şöyle Murki'de arkadaş en son dönüş yaptı. 11 GB anlaştık kendisiyle. Şöyle itemi de arkadaştan alalım. Şöyle arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Satınca kayda gireriz. eBay'nin satışında bir sonraki kayıtta üstüne eklerim. Şöyle arkadaş taş kırdı. Bir adet Logayas çıkardı. PM atmış. 44'e vereyim diye. Şöyle geldik Karsgate'de. Logayas güzel item. BP'ler kullanıyor. Şöyle 44 M alalım dostumuzdan. Şöyle arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Dostlar şöyle FR'miz satıldı. Arkadaşla 690 anlaştık. Alış fiyatımız 640'tı. 50 M karla dostumuza veriyoruz. Şöyle hayırlı olsun diyelim. Güle güle kullansın. Dostlar bir adet artı 0 Avedon almıştık 335 M. 373 M satılmış. Üstümüze gelen para bu. Buradan karımız da 38M gibi güzel bir rakam. Çeken dostumuza da hayırlı olsun diyelim.
Arkadaşım biri az önce jut düşürdü. Artı 0. Şöyle yukarılarda. Şöyle 95'e teklif verdik. Bu fiyatları 92,5. Satışları da 105. Seri bir item diye düşünüyorum. Satılınca tekrar kayda gireriz. Arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Şöyle bir adet de V5 8 alacağız. Arkadaşla trade'leştik. 635'e anlaşmıştık. 640 dedi. Trade'i bozdu. Besi basılı değil. Daha önce de söylemiştim 635 diye. Şimdi 40 falan diyor ama tekrar gel dedi bakalım. Alalım itemi. Biraz besi basılı olmayanlar yavaş gidiyor. Ben de besi basılı pek alma taraftarı değilim. Şart 8 yaktık. Arkadaşa da tekrardan hayırlı olsun. Dostlar şimdi şöyle aldığımız DS'yi bir dostumuzla anlaştık. 510 almıştık. 20 M karla 530 M'e arkadaşa veriyoruz. Hayırlı olsun diyelim. Güle güle kullansın. Dostlar şöyle bir satışımız gerçekleşmiş. Aldığımız FP setimiz satılmış. Biz bunları toplu bir itemde almıştık. Alış fiyatımız 175 M'di. Şöyle hepsini toplayınca 2 GB para gelmiş üstümüze. Buradan karımız 25M. Çeken arkadaşa da teşekkür ederiz. Dostlar diğer PC'den de bir satışımız olmuş. Diğer itemlere herhangi bir şey yazmıyorum. Zaten pustan gelen trinalar falan. Şöyle dual kekürü almıştık 60 RM'den. Üstümüze 69'dan gelmiş. İki tanesinden 18'den bir karımız var. Çeken arkadaşı da hayırlı olsun diyelim buradan. Dostlar şimdi şöyle bir item alışımız olacak. Arkadaşla göstereyim. Alttan float atıyordu. 11.5 istedi. Ben de 11 GB teklif verdim. Fiyatları bir tık yükselmiş. Sizlere de şöyle göstereyim. Normalde Sell'de 12 GB'lerde geziyordu. Bu zaten yok. Şu an 13 GB'lerde. Arkadaş okey dedi. Sordu pazarcı mısın falan diye. Evet dedik. Sağ olsun itemi bize veriyor. Satış fiyatları da bu şekilde. Arkadaşa şöyle ücretini teslim edelim. Iron Neck güzel bir item. Şöyle ücreti arkadaşa teslim edelim. Hayırlı olsun diyelim. Satılınca kayda gireriz. Dostlar şimdi şöyle bir item daha alışımız olacak. Arkadaşla anlaştık. 870M'den Hellbreaker No Rep 7 alacağız. Şöyle sizlere de göstereyim fiyatını.
Böyle ücreti teslim edelim. Hellbreaker da güzel bir item. Seri item. Tercih ediliyor. Fiyatları da şöyle. Şu şekilde pazar fiyatları. Arkadaşa da tekrardan bir hayırlı olsun diyelim. Tekrardan satılınca kayda gireriz. Dostlar şimdi şöyle bir item satışımız olacak. Karusgate'e geldik. Arkadaşa Kekuru 3 veriyoruz. Biz bunu 50'ye mi almıştık toplu itemde? Şöyle 65'e veriyoruz. Buradan karımız 15M gibi bir rakam. Arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Dostlar yan pisimiz DC'ymiş. Ben de bu arada bir kayda gireyim dedim. Satılan itemlerimiz olmuş. Aldığımız 0 smite'lar çekilmiş. Bunları biz 9 RM'den almıştık. Aynı zamanda da 70M'e aldığımız bir botumuz satılmış. Totalde bu satılan itemlerden bizim karımız 25M gibi bir rakam. Çeken dostlara da hayırlı olsun diyelim. Dostlar arkadaşım bir tanesi 7 Dragon Pet bastı. Yem attık. Kendisiyle anlaştık 635 M'e. Şöyle Karusgate'e geldik. İtemi teslim alacağız. 635 M'i böyle koyalım. Arkadaşa tekrardan hayırlı olsun diyelim. Şöyle sizlere de gösterelim. Dostlar aynı arkadaş bir tane daha 7 pet bastı. Şöyle 640 falan dedi ama 635'e onu da alıyoruz. Kendisiyle anlaştık. Şöyle itemi koydu. Ücretini de koyalım. Bakalım iki tane item biraz satılırken sıkıntı yaşarız. Ama gider, seri gider diye düşünüyorum. Arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Satılınca kayda gireriz. Dostlar şimdi şöyle bir item alışımız daha olacak. Arkadaşım bir tanesiyle anlaştık. Artı 3 tot varmış. Şöyle 225M karşılığında itemi arkadaştan alıyoruz. Genel olarak TP mageler takıyor. Şöyle arkadaşa da hayırlı olsun diyelim. Satılınca kayda gireriz. Dostlar aldığımız Dragon Pet'i satıyoruz. Arkadaşla 690'a mı anlaştık ama değişik bir ticaret olacak. Şöyle 675M artı 7 tane de ego taşı veriyor. Bunların zaten satışla buyu 2M. Yani biz 690M diyebiliriz. 635M almıştık peti. Şöyle 690M'e arkadaşımıza verdik. Buradan karımız 55M gibi güzel bir rakam.
Dostlar şimdi şöyle, bizde Dual Ruby 3 vardı. Biz bunu 8 artı 8 16 GB şeklinde almıştık. Bu bizde bayağıdır duruyordu. Piyasası da çok durgundu. Ben de koymuyordum. Baktım bir tık yükselmiş. Şöyle 975'e koymuştum. Arkadaş fiyat sordu. Direkt 9 GB deyince biraz <laughs> şaşırdı. Biraz daha indirim istedi. Tabii daha da altı olmaz dedik. Şöyle arkadaşa 9 GB'ye veriyoruz. Bayağı bekletti bizi. Kendisine de hayırlı olsun diyelim şimdiden. Güle güle kullansın. Bunu bizim alışımız 8 GB'di. Bu itemden total karımız 1 GB. Diğeri de satılınca tekrar kayda girerim. Dostlar şimdi şöyle güzel bir item satışlarımız olmuş. 2 adet. Diğer Ruby'mizi de pazardan çekmişler. 970 M üstümüze gelmiş. Alış fiyatımız 800'dü. Buradan karımız 170 M gibi bir rakam. Şöyle altta da aldığımız tot satılmış. 225'e almıştık. 320'ye gitmiş. Oradan da 95 M bir rakam karımız var. Şöyle iki itemde totalde 265 M karımız var. Çeken arkadaşlara da teşekkür ederiz. Bu rubiler bayağı bekletmişti ama evet güzel bir kar bıraktı. Dostlar şimdi şöyle bir item daha alışımız olacak. Akara V2. Akaralar biraz zor satılır ama güzel de karlar bırakır. Şöyle arkadaş da burada. Arkadaşa 9.5 975'ler teklifleri gördüm dedi. Ben de niyetim zaten 10 GB'ydi. Şöyle ücreti verip arkadaştan itemi teslim alalım. Şöyle hayırlı olsun da diyelim. Satılınca kayda gireriz. Dostlar aldığımız Murki'ye bir dostumuzdan teklif geldi. Arkadaş da sıfırdan serisi yapıyor. İsteyenler bir kanalına göz atabilir. Emektar Kıraathane diye bir kanalı var. Şöyle AFK farmlarına falan bırakıyor. Orada kullanacak. Murki'yi biz 11 GB almıştık. Üstte 2.5 GB daha vererek 13.5'a Glaive almış oluyoruz. Şöyle arkadaşa da tekrardan hayırlı olsun diyelim. Seriye de bol like, bol beğeni. Kendi sistemi takmış. Bu arada biz de takalım dedim. Tekrar kayda girdim. Hayrını görsün. Güle güle kullansın. Dostlar bu bölümümüzün de burada kapanışını yapalım. Her zamanki gibi aynı yerimizdeyiz. Az çok artık tanıyanlar bilenler olur. Şöyle elimizdeki itemleri güncel olarak fiyatlarıyla birlikte sizlere göstereyim.
Her zaman da söylediğim gibi bölüm sonunda güncel item piyasasını ve elimizde olan itemleri sizlere tanıtıyorum. İhtiyacı olan oyun içerisinden ulaşsın. Elimden geldiğince yardımcı olabileceğim itemlerde olmaya çalışırım. Emin olun bazı itemlerin alış satışında sadece vergi farkı oluyor. Bu yüzden bana kızanlar oluyor. Ama gerçekten kusura bakmasın. Elimden geleni herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Şöyle güzel drakilerimiz var. Fiyat performans drakisi. Şöyle bu karakterimizde de Darkwing 7. Eksi i'miz duruyor. Sos'tan 2 adet var. Böyle bu karakterimizin üstünde de Dual Mino birimiz var. Glass birimiz var. FR 2 adet var. Şöyle bir adet de kafalığımız var. Buraya kadar izleyen dostlarıma da tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.